Podgorica merkezde sonbahar. Burası Kraljev Parkı. Tam merkez diyebiliriz buraya. Hemen solda Büyük PTT ve tam karşımızda Hilton Oteli var. Biz bu ayrımdan sola döneceğiz. Sola döndüğümüz zaman Özgürlük Meydanı'na gidiyoruz. Şurası Hilton Oteli. Buradan soldan içeriye dönüyoruz. Bu cadde sabah 6 akşam 5 arası açık. 5'ten sonra arabalar kapalı, araçlar kapalı. 5'ten sonra güzel. İnsanlar yol ortasından yürüyor. Evet, meydana gelmek üzereyiz. Bu saatte buranın bu kadar sakin olmasının sebebi bir dini bayram. Njegos. Njegos diye söyleniyor. Şöyle. Yılbaşı eğlenceleri, konserleri hep burada yapılıyor. Gayet keyifli bir yer. Bazen şu aradan tam arkasında yapılabiliyor. Arkasında park var. Barlar Sokağı'na giriş yapacağız. Burası Sicilya denilen bir kafe, yemek mekanı. Burası Türk arkadaşlara ait. Çıtır Chicken. Mimi Pizza da buranın en ünlü dilim pizzacısı. Görebiliyor musunuz? Ve yeni açılan O Ses Çiğ Köfte. Burası da dünya ünlü Hard Rock Cafe. Barlar Sokağı şuradan başlıyor. Düz ve sağ olmak üzere. Belediyenin hemen arkası, Özgürlük Meydanı'nın arkası olan park. Burada da ufak çaplı şeyler yapılıyor. Toplantılar, konserler. Burası da Barlar Sokağı. Barlar Sokağı bu şekilde ilerliyor. Sağlı sollu aralarda kafeler, mekanlar var. Biz buradan ilerleyeceğiz.
Biraz sakin bir gün. Normal akşam buralar. Hatta tüm mekanlar neredeyse full çekiyor. Bu mekanların iç bölümleri de var. Bizim bu ara takıldığımız mekan Tarantino. Şöyle çalıyor. Ve arka bahçesi var.